Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Türkiye Hırvatistan videosuna, günün maçına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir videoyla sizlerleyim gençler. Bildiğiniz gibi Ermenistan'ı deplasmanda yenmeyi başardık ve bu akşam da grubumuzun ikinci maçında evimizde Hırvatistan'la oynayacağız arkadaşlar. Yorumlara herkes skor tahminlerinizi yazın bakalım. Sizce Türkiye Hırvatistan mücadelesi kaç kaç bitecek? Boom dedi gol ekranımız geldi ve daha fazla videolarımız için süper bir patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden gençler. Türkiye kazanır diyenler, Türkiye'mizi destekleyenler like'ları yardırsınlar arkadaşlar. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Dediğim gibi yorumlara da sizce muhtemel 11'imiz nasıl olur ve skor tahminlerinizi bol bol yardırın yorumlara gençler. Benim skor tahminim 2-1 Türkiye. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yazın bakalım. Sizce kim kazanacak? Bence zor bir maç olacak ama kazanacağımıza inanıyorum. Öncelikle Hırvatistan'ı görüyorsunuz. Tabii ki gençler, Hırvatistan inanılmaz güçlü. Adamlar daha geçen Dünya Kupası'nda 4. oldular. Ya da 3. oldular herhalde. Yani adamlar Dünya Kupası'nda yarı final oynamış. Çok formda, çok tecrübeli isimleri olan bir takım. Asla pes etmeyen güçlü bir takım Hırvatistan gençler. Ama biz de Türkiye'yiz. Ermenistan maçında her ne kadar iyi olmasak da, o kadar da iyi oynamasak da büyük maçlarda iyi oynayan ve hele ki Türkiye'de çok iyi oynayan bir takımız ve şovumuzu yapacağımıza inanıyorum gençler. Mükemmel bir atmosfer var. Stada ağzına kadar dolu. İşte Türkiye'mizi görüyoruz. Enes Ünal, Kerem, Hakan, Cengiz, Orkun, Cengiz, Onur, Ferdi, Merih ve Çağlar Söyüncü'yü görüyoruz. Kalede Mert Günok'u görüyoruz. Çok tatlı, dünyaca ünlü futbolcularla dolu takımımız var. Çağlar gibi, Merih gibi, Hakan gibi, Orkun gibi, Enes Ünal gibi ve bu 11'imizin tarih yazacağına sonuna kadar inanıyoruz. Zaydın beyler diyeceğiz, bastırın beyler diyeceğiz, bizi coşturun beyler diyeceğiz. Zaten Hırvatistan yenersek %99 gençler gruptan çıkarız. İşte 11'imiz Kerem, Enes, Cengiz Ünder. Orta sahada Hakan Çalhanoğlu, Orkun, Salih Özcan. Defansımızda Ferdi, Çağlar, Merih, Onur Bulut ve Mert Günok. Hırvatistan 11'ini de göreceğiz. Onlar da Kramaric, Perisic, Brozovic, Rebic, Kovacic, Modric, Sosa, Sutalo, Gvardiol, Juranovic ve Livakovic. Gvardiol çok ünlü gençler. Dünyanın şu an en pahalı stoperlerinden biri. Ve zorlu milli maçımız başlıyor öyle. Vurduğun gol olsun diyoruz Türkiye'mize. Orkun geçen maç çok güzel bir gol attı. Bıraktı şimdi Cengiz. Cengiz'in pası Enes Ünal. Enes de bıraktı. Geçmedi Gvardiol. Rebic araya girdi. Kramaric. Evet, orta birden çıkamıyorlar gençler. Yaşlı bir takım.
Onur. Bırakıyoruz Salih. Cengiz. Cengiz'den Enes'e. Enes topu korudu. Enes verdi pasını. Cengiz ve gol! Cengiz'e basmazsanız o size basar. Cengiz Ünder atıyor gençler. Türkiye'miz 1-0 öne geçiyor. Ümit Zıbabomen. Cengiz Ünder affetmiyor. Cengiz'e bastırmadılar. Cengiz o kadar boş kalırsa affeder mi? Enes topu çok iyi korudu. Ve Cengiz çok sakin, çok güzel plase golünü patlatıyor. Dakika 12'de 1-0 öndeyiz. Güzel bir gol. Gvardiol. Brozovic. Bastırın beyler diyoruz. Rebic. Modric. Geri çekilmeyin diyorum takıma. Şimdi tehlikeli geliyor. Orta geldi. Peris. Hocam. Bu ne ya? Gol sevincimiz sadece 2 dakika sürdü gençler. Perisic yaşlı kurt. Affetmiyor. Ve durumu 1-1'e getiriyorlar. Bu pasları çok iyi yapıyorlardı. Ama yani defansın orada öyle bir saçma gol yememesi lazım. Çağlar ya. Neredesiniz beyler ya? Adam kafa da vuramamış ha. Bakıyoruz gençler. Kafayı vurmuş Perisic. Güzel bir gol. Defansın hatası. Bu kadar basit olmaması lazım. Şimdi Enes. Kaçıyorum dedi Enes. Enes çalımını atamadı. Enes de kaldı. Enes bıraktı. Kerem'e gelmedi. Salih, Hakan, Kerem. Pasımızı verdik. Enes döndü. Enes gidiyor. Enes vurdu kaleci. Çok güzel geliyoruz Enes Ünal. Golü de atsa tadından yenmeyecekti. Enes bugün güzel oynuyor, etkili oynuyor. Şimdi orta geliyor içeriye doğru. Salih uzattı. Kerem dokunamadı. Orkun'dan bir vole. Kaleci uçtu. Top boşluğa düşüyor. Çağlar. Haydi beyler, haydi beyler. Çıkartmıyoruz onları. Çok güzel yedik orada Hakan. Hakan'dan Cengiz. Cengiz'in pası şimdi Kerem. Kerem yaptı ortasını. Enes vurdu. Enes! Enes! Ne yapıyorsun oğlum? Bomboş kale. Ve Enes topu dışarıya vuruyor gençler. Dışarıya vurmak yeminle daha zordu. Ah kalbim Enes. Ne yapıyorsun Enes?
Evet gençler, şimdi pas geldi. Salih çok güzel girdi araya. Kerem. Hadi beyler diyeceğiz. Hakan çok güzel kaçtı. Hakan gidiyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Çok güzel bir plase geliyor Hakan Çalhanoğlu. Ama olmadı. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Gvardiol. Sutalo. Verdi pasını şimdi Perisic. Perisic döndü. Sosa. Sutalo. Onun pası Gvardiol. Topla çok oynamaya devam ediyor Hırvatistan. Boş pas yapıyorlar. Evet gençler, Rebic. Döndü. Juranovic. Ferdi sıkıştırıyor. Hadi beyler, hadi beyler, hataya zorlayın hadi. Sutalo. Basıyoruz. Salih araya giremedi. Aman Çağlar. Ne yapıyorsun Çağlar? Düzelt hatanı Çağlar. Evet gençler, bıraktılar çizgiye doğru şimdi Brozovic, Çağlar. Mert neden çıkmıyorsun? Ve gençler Kramaric'in golüyle 2-1 öne geçiyor Hırvatistan. Yine aynı şekil golü yiyoruz. Kalenin içine kadar geliyor orta, Mert'e bak ya. Defans dökülüyor resmen. 1-0 öne geçtiğimiz maçta 2-1 geriye düşürüyoruz. Hakan. Enes de çok etkili değil. Haydi beyler haydi. Şimdi pas geldi. Gvardiol. Bıraktı gençler Kovacic. Brozovic. Luka Modric. Pas geldi. Orkun güzel kesti. Şimdi içeriye doğru oynadık. Cengiz'e çok güzel bir top. Cengiz, Cengiz, Cengiz. İzin vermiyorlar. Hakan Çalhanoğlu koy oğlum ayağa. Top bizde. Çağlar pasını verdi Salih. Salih, Salih, Salih. Çağlar. Orkun. Haydi beyler. Haydi beyler. Haydi beyler. Şimdi pasımızı verdik Hakan. Salih. Bir pas daha. Enes Ünal. Enes gidiyor. Oynadı aradan. Merih. Merih vurdu ve gol! Siz atamazsanız ben atarım diyor Merih Demiral. Mükemmel bir gol geliyor gençler. Durumu 2-2'ye getiriyoruz. Takım kenetleniyor. Mert kalesinden çıktı. Çok güzel geldik. Çok tatlı bir gol geliyor. Bakın şurada Enes. Enes boşluğu buldu. Merih'i gördü ve Merih'ten çok temiz bir gol geliyor. Merih Demiral'ın golüyle şimdi durum 2-2.
Türkiye'miz geri dönüyor. Enes ve Merih Demiral. Helal beyler be. Şimdi durum 2-2. Durma Türkiye, bastır Türkiye diyoruz. Dakikalar 70. Hırvatların işi bitmiş. Şimdi Brozovic, Rebic, Kramaric, Brozovic. Hadi beyler. O top bizde olur Cengiz. Verdi pasını şimdi. Bir daha bıraktık Salih. Salih'ten Orkun'a. Hocam! Adam 3 kişinin arasına atlıyor. Ağzını burnunu kırdığımın ya. Helal lan Ferdi. Ferdi aldı şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan gidiyor. Hakan çok güzel geliyor. Enes. Enes. Şimdi pasımızı verdik. Cengiz. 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 Cengiz Ünder'in golüyle 2-1 geriye düştüğümüz maçta 3-2 öne geçiyoruz. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Orada Enes çok güzel bir boşluk yarattı. Hakan'ın pası, Cengiz'in füzesi, 3-2 öne geçiyoruz. 2-1 geriye düştüğümüz maçta. Türkiye bitti demeden, biz bitti demeden bitmez oğlum. Ve gençler Cengiz Ünder patlatıyor. Yine Merih'in golüne benzer bir gol atıyoruz. Ve oyuna Vida giriyor. Tırs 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 tırs. Hadi bakalım. Evet gençler, bizde de oyuna Arda Güler ve İsmail giriyor. Salih ve Hakan çıkıyor. Yorulmuşlar orta sahada. Haydi bakalım haydi. Arda'ya bir frikik gelse yazacağına inanıyorum ama sağlam oynuyor Hırvatlar. Artık rahatız. Haydi beyler, skorumuzu koruyalım. Perisic. Orkun öldürdü Perisic'i. Sakin olun beyler, sakin olun. Sinirlenmeyin, çıldırmayın. Sarı kart Orkun'a. Dakikalar 82. Modric pasını verdi. Sutalo. Çıkın beyler, çıkın defanstan. Şimdi Enes o topu alır. Enes gidiyor. İnanılmaz bir hata geldi. Enes Ünal. Haydi Enes. Durma Enes. Yürü Enes. Oyna içeriye. Kerem vurdu. Dışarıya. Böyle mi takip edilir ya? Nasıl Kerem içeri doğru gelsene oğlum. Gençler, Kerem bomboştu ama top çok kötü geldi Kerem'e. İnanılmaz bir golü kaçırıyoruz. Maçı bitirecektik resmen. Evet gençler, 84'te rakibe çok büyük bir hata yaptırdık. Çok tatlı bir atak olacaktı ama olmadı. Sağlık olsun İsmail. Çağlar. İsmail. Arda aldı şimdi. Arda çok güzel bir gol atmıştı. Şimdi Kerem, Arda neler yapıyorsun? Offside'ingen, Lortingen, Jortingen, Mortingen. Çok güzel göldü Arda ama offside'daydık.
Dakikalar 87. Hırvatlar şokta. Öne geçtikleri maçta geriye düşüyorlar. Enes Ünal. Orkun pasını verdi şimdi Cengiz. Cengiz de bıraktı Enes. Enes şöyle bir bekledi. Arda'yı gördü. Arda vurdu ve gol! Genç Arda yine atıyor. Genç Arda yine atıyor. Ermenistan'a da atmıştı. Hırvatlara da atıyor son dakikada Arda Güler. Genç Arda'dan gençler mükemmel bir füze geliyor. Bu çocuk bu işi biliyor. 90'da yine atıyor. Ermenistan maçında da atmıştı. Arda Güler ters köşeye indiriyor. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Bakın Enes bıraktı. Ve Arda'dan inanılmaz bir füze geliyor. 4-2 öne geçiyor Türkiye'miz. 2-1 geriye düştüğü Hırvat maçında. Helal olsun çocuklar be. İşte bu be. Hırvatistan'ı mahvediyoruz gençler. Bir an bir koparmışlardı maçı ama sonra yargı modunu açtık. Peş peşe gollerimizi bulduk. Helal olsun Türkiye diyoruz. Şimdi Orsic. Vida. Tekrar Orsic. Orta geldi. Merih. Kovacic. Brozovic. Bıraktılar be Merih. O Hacı beyler offside'ı bozmuşsunuz. Çıkın şu offside'dan ya. Ve gençler maç bitiyor. Kazanan Türkiye. Çok tatlı, çok güzel gollerle kazanıyoruz gençler. Cengiz, Merih, Cengiz, Arda. Enes çok güzel asistler yaptı. Çok güzel adam eksiltti. Mükemmel oynadık. Cengiz'den çok güzel iki gol. Arda yine sonradan girip golünü attı. Ve çok tatlı bir galibiyet oluyor. İnşallah oruçlu ağzımızla dua ediyoruz. Akşamki maçta böyle olur ve kazanırız diyoruz gençler. Görmüş olduğunuz gibi onlar topla çok oynadı ama biz garanti gollerimizi attık. Hele ikinci yarı onları mahvettik. Türkiye 4, Hırvatistan 2. O PES'in skor tahmini. Benim skor tahminim 2-1 Türkiye. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yazın gençler. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.